Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Canva kullanarak YouTube kapak tasarımı hazırlayacağız. Videoya geçmeden önce bu sesi Eleven Labs ile klonlayarak yaptım. Yani aslında yapay zeka ile konuşuyorum. Daha sonraki videolarda nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi YouTube kapak fotoğrafının nasıl yapıldığını öğrenelim. Unutmadan sağ alt taraftan abone olmayı ve beğenmeyi unutma lütfen. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, tasarıma başlamadan önce hemen tabii ki boyutlarını öğrenmemiz gerekiyor. 1920'ye 1080 çalışma alanını açıyoruz ve karşımızda bomboş bir sayfa. İşte bu şekilde başlıyoruz. Peki şimdi bu 1920'ye 1080 pikseli açtık. Ama bizim tasarımımızın 2 megabaytın üzerine çıkmaması gerekiyor. Biz de bunu tasarımı yaptıktan sonra dosyanın boyutuna bakacağız. Eğer 2 megabaytın üzerine çıkıyorsa bu dosya boyutunu küçültmeye çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım. Ben şimdi şu anki yaptığım, yani şu an bu videonun kapağında bulunan kapak tasarımını Canva'da nasıl yaptığımı göstereceğim. Arka planında her zaman kullandığım, daha önceki videomda da gördüğünüz gibi böyle bir arka plan hazırlamıştık. Hemen bunu arka planı videoya arka plan olarak kaydet diyorum ve bir görsel haline geliyor bu şekilde. Hemen sonra görsellere geliyorum. Benim biliyorsunuz ki tatlı minnoş bir kızım var. Artık bu kızı kullanıyorum. Bunu da bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Yılbaşı konsepti kullanmamın sebebi de bu arada, onu da açıklayayım. Yılbaşı yaklaşıyor, böyle hani enerjik kırmızılar, çam ağaçları vesaire, ona atıfta bulunmak istedim. Kızımı da aldım. Bunu 2 tane alacağım. Şimdi nedenini de göstereceğim. Fotoğrafı düzenleye geliyorum. Fotoğrafı düzenle dedikten sonra gölgeler diyorum ve parlaklık diyorum. Gördüğünüz üzere simsiyah bir parlaklık oldu. Ben bunu şöyle yapalım. Yoğunluğunu arttıralım. Uzaklığı bu şekilde kalsın. Buradan da açılarını ayarlayabiliyorsunuz. Bulanıklık miktarını arttırdığımda görüyorsunuz ki arka tarafta tamamen bir alan oluşuyor. Peki standart dersek ne oluyor? Standartta da bu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, ama bizim burada kullanacağımız taslak olan taslağı işaretledim ve gördüğünüz üzere hemen kenarlarda renklerini belli etti. Şöyle biraz aşağıya alıp biraz büyütelim. Aynen, şu anda tam olarak istediğimiz boyuta geldi. Sonra bunu alıyorum. Bakın bunun üstüne koydum. Tekrar fotoğrafı düzenle dedim. Yine gölgeler dedim. Yine taslak dedim. Bu sefer taslağımı beyaz yapacağım. Beyazı da şöyle sanki çift katlı renk varmış gibi arka tarafını kapatarak bu şekilde koyuyorum. Hatta birazcık boyutunu kısabiliriz. Bu şekilde.
Evet, tam olarak istediğimiz gibi oldu. Şimdi buraya bir background atacağım. Peki bu background'u nasıl atmak istiyorum? Bileşenler diyorum. Şimdi bu nasıl desem pop art tarzı oluyor ya. Pop art background diyorum. Buradan tıklıyorum ve görseller değil fotoğraflara geliyorum. Fotoğraflarda istediğimizi bulabilecek miyiz bakalım. Böyle arka planla biraz daha uyumlu olabilecek bir şey arıyorum. Pop art her zaman sevmişimdir bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama pop art gerçekten eğlenceli geliyor bana ya. Şöyle istediğimizi bulabilirsek. Şu çok güzel, hoş durmuyor. Mor olarak aratalım bir de. Yani mor tonlarında istiyorum çünkü. Şu belki olabilir. Bu şekilde koyacağım. Büyütüyorum kenarlarından. Opasitesini kısıyorum ve sağ tık katmanlar, katmanları göster deyip arka plana atıyorum. Gördüğünüz üzere arka planda yani background'um yerleşmiş oldu. Şu da kullanılabilir. İkisini de deneyelim. Bakalım hangisi hoş duruyor. Bunun da aynı şekilde opasitesini düşüreceğim. Diğer katmanı kaldıracağım. Katman, katmanları göster. Şöyle. Bu daha iyi durdu gibi. Bunu kullanacağım. Şöyle şunun ayarlarıyla biraz daha oynarsam ortalı olur diye düşünüyorum. Şimdi yılbaşı konsepti dediğim için ben bir tane Noel şapkası istiyorum. Şuradan görsellerden tümünü gör deyip şöyle güzel bir Noel şapkası koyalım kafamıza. Yüzümüzü kapatmasın ama. Ya da rengeyi de olabiliriz. Şu tatlı duruyor. Renkleri de uyumlu gözüküyor. Hiç değiştirmeme bile gerek yok. Ama değiştirmek isterseniz bakın buradan istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Hemen şu saçların arasında duruyormuş gibi. Evet. Biraz yakınlaştırıp şurayı da oturtursam şu anda tam saçların arasında gözüküyor. Şimdi buraya text ekleyeceğiz. Şöyle şu arka planı olmadan biraz daha büyütelim. Ayrıca şöyle bir şey de var. Mesela kapak fotoğraflarında örnek veriyorum, dikkati ne tarafa çekmek istediğiniz de önemli. İnsan gözü, yani Türkçe soldan sağa okunan bir yazı örneğin. Arapça mesela sağdan sola okunuyor. Mesela Türk bir insana anlatıyorsanız bu YouTube kapağını ya da işte Arapça gibi sağdan okunan dillere nazaran sadece soldan okunan dillere karşı anlatıyorsanız gözümüz okumaya alıştığın için, yani soldan okumaya alıştığı için resimlerde de bu böyledir. Yani soldan sağa okumaya başlarsınız tasarımı. Yani dikkati çekmek istediğiniz yer neresi? Sağ taraf mı, sol taraf mı? Ben mesela kızın dikkat çekmesini istiyorum. Ne yaptım? Kızımı sol tarafa koydum.
Şimdi gelelim metin ekleyeceğiz. Buradan güzel bir metin bulalım. Nasıl yazacağımızı bulalım. Şu güzel gözüküyor. Bunu böyle aldık. Tabii ki bunu direkt böyle <laughs> kullanmayacağız. Küçülttüm. Grubu çöz dedim. Buraya diyorum ki çok bitişikler seçemedim. Canva ile YouTube kapak fotoğrafı. Bakın bu fontta i harfi veriyor. I harfi yok. Yani I ile yazmış olmama rağmen i olarak yazıyor. Neyse biz fontu değiştirelim. Bakalım. Şurada daha öncelerde kullandığım bir font vardı. Geldim. Rengini beyaz yaptım. Efektler dedim. Efektlerde gördüğünüz üzere gölge seçili. Tabii ki ben bu renk istemiyorum. Ben bu rengi gittim mor yaptım. Evet. Evet, mor yapacağım. Geldim aynı şekilde YouTube'a. Bunun da fontunu değiştiriyorum. Böyle daha güzel oldu bence. Bunun rengi de kırmızı olsun. Efektler diyelim. Efektlerden de gölge vurgusunu beyaz yapalım. Bu şekilde okutabilir. Kapak fotoğrafı yazısını düz yazmayı tercih edeceğim ve benim klasik fontum, ya her tasarımcının vardır ya böyle kesinlikle takıldığı bir font. Benimki Montserrat. Ben direkt Montserrat kullanacağım o yüzden. 170 çok fazla. Şöyle bir 100'e düşürelim. Hop, şu araya koyacağım. Ya kafanızda bir şey varsa bunu gerçekten Canva'da resme dökmek, yani tasarıma dökmek oldukça kolay. Bunun rengini de beyaz yapıp efektlerden vurgusunu mor yapacağım. Belki şey yapabiliriz. Şu yönünü biraz değiştirip uzaklaştırabiliriz daha kalın durması için. 60 diyelim. Şimdi buraya kadar geldik. Okey. Benim kendi mesela kapak fotoğrafımda kullandığım, işte yüklediğim ekstra şeyler var. Ne gibi? İşte Photoshop'un ikonu gibi, Canva'nın ikonu gibi vesaire. Ben bunları direkt dosyaları tutup çektim ve Canva'ya attım. Geliyorum buradan tıklıyorum bunlara. Zaten direkt ekranıma düşüyorlar gördüğünüz üzere. Bunları bir küçültüyorum önce. Aynı boyda olsunlar istiyorum. O yüzden şöyle biraz küçültebiliriz. Çok büyük kaldılar, özellikle şu. Burada sizin yapmak istediğinize bağlı mesele. Bunu böyle yerleştirdim. Aynı düzlemdeler. Ve ben bir logo kullanıyorum doğal olarak. Mesela logom geldi. Burada logom koyu renkte, ne yapacağım? Ne yapacağım? Bunu en öne getirdim. Küçülttüm.
Şöyle ortasına yerleştirdim. Şimdi bunun rengini değiştirmek için fotoğrafı düzenle diyorum ve şu efektler kısmında sağ tarafa gelip çift tona tıklıyorum. Burada farklı farklı renkler size sunuluyor. İsterseniz bunu seçin, isterseniz bunu seçin gibi. Ya da geliyorsun diyorsun ki özel, ben özel bir renk bulmak istiyorum. Ben bu ikisini de beyaza çektiğim takdirde logom beyaz oluyor. Yani fotoğraf olduğu için, PNG olduğundan dolayı rengini değiştirmekte zorlanmıyoruz. Bunu da şu şekilde ortaya koyacağım. Ve ikonlarımı artık koymak istiyorum. Şöyle sağ tık yapıp katmanları göster diyeceğim. Buradan kontrol tuşuna basarak hepsini seçtim ve aynı anda küçülttüm. Şimdi bunları yerleştirelim. Şu şekilde ara boşluklarını zaten gösteriyor. Bakın geldi artık bu köşede ya da şöyle şu ortaya koyalım. Ondan sonra da Canva'yı koyacağız. Şöyle katmanları göster deyip Canva'yı en üste çekelim. Sağ tarafa koyalım. Şimdi yılbaşı dedik ki biraz daha süsleyebiliriz. Artık genel taslağı oturttuğumdan dolayı geri kalanı süslemekle alakalı. O yüzden yine yılbaşından devam edip yılbaşı diyelim. Bakalım bize neler verecek. Buradan hoşumuza giden şeyleri de alıp eklemeyi düşünüyorum. Ya da Noel desek ne çıkıyor? Gerçi aynı şeyler ama şimdi Noel'de biraz daha işte Noel Baba konsepti olduğu için. Şöyle şu hoşuma gitti. Şuraya bir yere sıkıştırsak. Şunları bakın genel taslak oturduğu için artık istediğiniz şekilde hareket ettirebilirsiniz zaten tasarımda içinize sinmeyen bir yer olduğunda. Katman deyip zaten göster dediğinizde de bunun altına atabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Bakalım başka neler var burada, ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Şöyle şu kenarlara bir şey ekleyelim ya. Hani yılbaşında olduğumuzu böyle yaşadığımızı hissediyormuş gibi. Bakalım bulabilecek miyiz o tarz bir şey? Şu fotoğraflarda var mıdır acaba? Fotoğraflarda evet, beklediğimiz gibi yok. Şöyle bir şey istiyorum. Sihirli öneriler diyelim. Ya bu kadar da şey geniş değil ama hani biraz daha tam köşelere denk gelecek şekilde.
Şu yıldızları alalım hazır görmüşken. Hoşuma gittiler. Şöyle ikisini de kopyalayayım bu şekilde. Kalsınlar orada bir. Bakalım, devam ediyorum. Sanırım şu olur gibi. Evet. Hemen geldim bunu. Şimdi ne yapacağım? Döndüreceğim. Yataya döndür diyorum. Bunu da buraya sabitliyorum. Şimdi katmanları göster diyeceğim yine çünkü yıldızlarım ön planda kaldı. Yıldızlarımı benim en arkaya atmam gerekiyor. Çekemedim. Şöyle en arkaya atıyorum. Arka tarafta kalsın diye. Şunları da iyice yerleştirdikten sonra bence gayet eğlenceli oluyor. Belki son birkaç rötuş atabiliriz. Kızın arkasındaki kırmızılıktan çok emin olamadım şu an tasarımın geneline bakınca. Şöyle bir şey yapabiliriz direkt. Fotoğrafı düzenle diyelim ve sihirli düzenlemeye bakalım. Sihirli düzenlemeyle biz neler yapabileceğiz bu kızımızın üzerinde. Şimdi bu sihirli düzenlemeyi yapabilmek için şöyle öncelikle nereyi değiştirmek istiyorsam şöyle seçiyorum. Fırçayı biraz daha büyütebiliriz ama ben şu köşeleri de almak adına çok fazla büyütmeden. Şimdi bu alanı seçtim. Devam et diyorum ve buraya ne yapmak istiyorsun onu söyle diyor bana. Ben de diyorum ki yılbaşı partisine giden kırmızı ağırlıklı giyinen, kırmızı ağırlıklı elbise giyinen, elbise giydir diyelim hatta. Giden kızımız için kırmızı ağırlıklı elbise giydirin. Bakalım bize neler verecek konsept olarak. Ona göre hoşumuza giderse kapak fotoğrafımızda da değişiklik vermiş olur. Yani kızımız da partiye bu şekilde gitmesin sonuç olarak. Yok. Düzenlemeyi tekrar açıklayalım. Beğenmedim. Yılbaşı partisine uygun kırmızı ağırlıklı elbise giydir diyelim tekrardan. İstersek sonuçları bir dahakinde de yenileriz. Yani direkt kıyafetin rengini değiştirmesini istemiyorum. Direkt kıyafeti değiştirmesini istiyorum burada. Evet, çok absürt, kırmızıyla alakası olmayan bir şeyle geldi bize. Yeniden sonuç oluştur diyelim biz en iyisi. Böyle doğrusunu bulana kadar devam edeceğiz gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir kıyafet yaptırmak bayağı bir uğraştırdı. O yüzden ben sizi yormamak adına o kısımları kırptım. Ama dediğim gibi sihirli değişim tarafından, yani fotoğrafı düzenle deyip sihirli düzenleme diyerekten siz de istediğiniz promptu vererek değiştirebilirsiniz. Şimdi ufak tefek değişiklikler yapmaya devam ediyoruz. Burada kızın arka taraftaki kırmızısından emin değilim. Bu yüzden katmanları göster deyip arka planda kırmızı efekt verdiğim kızı seçtim ve fotoğrafı düzenle diyorum. Tekrar gölgelere geliyorum. Biraz daha mor tonlarında bir şey vermek istiyorum bu sefer.
Bakalım. Şöyle taslak kısmına gelelim. Biraz daha mora yakın, pembeye de yakın olabilir. Şöyle biraz daha farklı olsun. Evet. Bu olabilir. Hem bu şekilde arkada kırmızı olmadığı zaman kafasındaki tacın da şekli gözükmüş oldu. Belki şu kahverengilik yerine de farklı bir renk verebilirmişiz ama hiç denemeyelim. Böyle gayet güzel duruyor. Şimdi şunu fark ettim. YouTube yazısı birazcık okutmuyor gibi. Ben o yüzden arasındaki harf, yani şeyi açacağım. Harf aralığını açacağım. Biraz daha böyle birbirinden ayırarak açtım. Daha geniş duruyor bu şekilde. Hatta şu Canva'yı da büyütelim. Böyle yapalım. Çok açmışız. Şöyle harf aralığını, evet, bu şekilde kalsın. Kapak fotoğrafı yazımızı da büyütelim. O harfinden E harfine kadar devam etsin bu şekilde. Şurada biraz büyüyebilir o noktada. Evet, bence gayet güzel bir Canva'da kapak fotoğrafı yaptık. Ya basit şeylerdense kendiniz üretmeye çalışın. Bu şekilde daha faydalı oluyor Canva bence. Ya burada Canva'nın bize verdiklerini kullanmaktan ziyade bize ne gibi kolaylıklar sağladığı da önemli. Bir tasarımcı olarak evet, Canva ilk etapta çıktığında ya herkes tasarım yapacak, işte işimiz elimizden gidecek olayı çok oldu. Ama şu bir gerçek ki tasarımı yapan tasarımcıdır. Ya grafiker ve tasarımcı farklı kişilerdir. Arkadaşlar biz grafik tasarımcıyız. Yani bir şeyleri yeniden üretiyoruz. Eğer istenileni birebir yapıyorsak biz o zaman aslında grafiker konumuna geliyoruz. Ya bu ayrımı yapabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de o noktadan sonra dedim ki tamam, Canva'da ben kendim üretiyorum. Sadece oradaki stok görsellerden yararlanıyorum dediğim için Canva'yı biraz daha adapte olabildim açıkçası. O yüzden siz de öyle düşünerek bence Canva'yı kullanabilirsiniz. Kapak fotoğrafımızı çok beğendim. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Son olarak da şu kapak fotoğrafı yazısı gözüme takıldı son anda. Onu da şöyle büyütelim. Biraz bold yapalım. Yine aynı şekilde küçültüp yerine sabitleyelim. Ve evet, bence şu an gayet tamamlanmış gözüküyor. Canva'dan kapak tasarımı yapmak işte bu kadar kolay arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de önerileriniz varsa yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki videonun konusuna belki de siz karar verebilirsiniz. Neden olmasın? Kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.